Değerli takipçilerimiz merhaba. Bugün size Konya Karatay'dan sesleniyoruz. Yanımızda değerli bayilerimizden Zühtü Çalışkan var. Önce kendisini tanıyalım.
İsmim Zühtü Çalışkan. Yaklaşık 2000'li yılların başından beri yem sektöründe devam etmekteyiz. Tabii firmamız eski. 1974 yılında babam Ahmet Çalışkan Yemcilik olarak kuruyor. Biz de 2000'li yıllarda üniversite bittikten sonra işin başına geçiyoruz. 2018'in başında Proyem ailesiyle ticaretimiz başladı. Yaklaşık 50 civarında çalışanımız var. Saha hizmeti veriyoruz. Bayiliklerimizin dışında arpa, işte pamuk küspesi, kepek, soya, buna benzer ham madde taleplerini de müşterilerimizin karşılıyoruz. Sahada 6 pazarlamada arkadaşımız var. Bunlar hem rasyon hizmetleri veriyor, hem müşteri memnuniyeti, bunun dışında aday müşteriler, onlarla ilgili çalışmalar yapıyoruz. Tonajlarımızı arttırmaya, çalıştığımız insanlara daha fazla faydalı olmaya çalışıyoruz. Farklı olduğumuz noktalar nedir? Biraz tabii tonajlı bir bayiyiz. Uygun alıp uygun satmaya çalışıyoruz. Bizden alan tali bayilerimiz, birliklerimiz, kooperatiflerimiz ve sütçülerimiz var. Genel anlamda yaptığımız işte bir fark oluşturmaya, müşteri tarafından da kabul edilen, saygı gören bir yemci olmaya çalışıyoruz.
Birçok iş kolu var aslında baktığınızda ama aslında tam olarak da bir hayvancılığa yönelik bir ziraat market diyebiliriz marka için.
Evet. Evet. Müşterinin ihtiyaçlarına yönelik ürünlerimiz var. Mesela yemlerin, ham maddelerin dışında kendi markamız, vitamin markamız var. Yalama kovalarımız var. Bunun dışında müşterinin ihtiyacı olan ne varsa besleme ile ilgili biz bunlara talip oluyoruz. Elimizden geldikçe hem kaliteli ürünleri tedarik etmeye, müşteriye de en uygun fiyatla bu hizmeti sunmaya çalışıyoruz.
Evet, peki bu zaman diliminde dediğiniz gibi hayvancılığın biraz daha az para kazandırdığı bu dönemde vadeyle çalışıyorsunuz. Bu sizin için bir risk mi?
Evet.
Bunun dışında farklı çalışma şekilleriniz var mı müşterilerinizle?
Valla kredi kartına yönlendirmeye çalışıyoruz. Bir miktar son dönemde müşterilerde kredi kartları oranları arttı. Tabii alışkanlıklar çok çabuk değişmiyor. Son dönemde bu fiyatların durmadan yükselmesi, et ve sütün karının azalması, makasın daralması tabii herkesi zorluyor. Müşterilerimizi de bizleri de zorluyor. Son 6-8 aydır neredeyse her şey %80-90 oranında arttı.
Evet.
Bunun yanında tabii bir miktar vadeleri düşürmeyi planlıyoruz, azaltmaya çalışıyoruz. Ama müşterilerin alışmış olduğu bir esnek Ödeme durumları var. Biz biraz öyle alıştırdık müşteriyi. Tabii zor dönemde de bunları bir anda çekemiyorsunuz. Hani vadeyi 4 aydan 3 aya, 3 aydan 2 aya atıyorum hemen bugünden yarına değiştiremiyorsunuz. Tabii müşterilere diyoruz ki zaten para kazanmıyor sektör. Biraz peşin ağırlıklı çalışalım veya kredi kartıyla çalışalım. Biz daha az kazanalım, siz daha uygun alın. Bizim de tabii bağlamış olduğumuz sermayeyi bir miktar düşürmüş oluruz, riskimizi de azaltmış oluruz. Ama tabii ki biraz zaman istiyor bu. Hemen olacak gibi durmuyor. 5-6 aydır bunun çalışmalarını yapıyoruz. İnşallah herkes yaptığı işten para kazanır. Yaptığı işi iyi yapar. Günümüz ticaretinde artık karların azaldığı, marjların düştüğü bir dönemde ki bu bizler için de geçerli, hayvancılar için de geçerli.
Hı hı, doğru.
Bence hani yaptığımız işte daha başarılı olabilme adına hem vadeleri düşürmemiz gerekiyor hem de yaptığımız hayvancılığı, yemciliği artık neyse uğraştığımız iş daha iyi nasıl yapabiliriz? Verimi nasıl arttırabiliriz? İşte günlük ağırlık, canlı ağırlığı nasıl arttırabiliriz? Bunun yanında süt ortalamamızı nasıl arttırabiliriz? Rasyon noktasında en uygun rasyonu nasıl yapabiliriz? Hayvanlarımızı en güzel şekilde nasıl yetiştirebiliriz? Karlılığa ve artık biraz daha bilinçli üretime daha fazla ihtiyacımız olduğu bir dönemdeyiz diye düşünüyorum yani.
Evet. Evet. Zühtü Bey, ben çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Çok keyifli bir sohbetti.
Benim için de öyle oldu. Çok alışık olduğumuz bir durum değil. Ama buraya kadar geldiğiniz için, bize bu imkanı verdiğiniz için teşekkür ediyorum.